Beni üzmen bile güzelmiş, anlıyorum. Çünkü sen yokken daha çok üzülüyorum. Biri gülerken biri ağlayacaksa, hayat buysa sen gül tamam, ben ağlıyorum. Bastığın kaldırımları bile seviyorum. Hep gittiğin yolu gözlüyorum. Sen varken bir kalabalık şehirken şimdi boş caddelerle doluyum. Bu döktüğüm kaçıncı gözyaşı bilmiyorum. Yüreğine damlar biri deyip silmiyorum. Seninle karanlıklardan korkmazken şimdi sabahlardan korkuyorum. Ah, ah, artık gelmeyeceksin biliyorum. Seni benden aldın, beni de benden al hadi. Bekliyorum. Sonsuz bir boşlukta kayboluyorum. Çok üşüyorum. Çok üşüyorum.